<sighs> Arkadaşlar hileye denk geldim. Ses var mı? Ses ses. <laughs> Hileye denk geldik. Vallahi direkt speedle geldi vurdu. Saçma sapan ismi var. O yüzden şey yapmak istemedim. Ee, göstermek istemedim yani. Ulan bütün emekler gitti. Ulan zaten sıralamada bile neredeyse var. Kötü yerdeyim hani. Adamlar yine bizim. Ya ismi e, şey türlü o yüzden göstermek istemedim. Eksi elli. Ufak bir kesit gösterebilirim aslında. Şöyle bir şey. Ya. Aa ben kayıt almamışım. Kayıt almamışım. En son en sonki oyunda kaydı durdurdum. Sorun yok. Yine yaparız, kasarız ya. Ah, of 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 of. Eksi elli gitti. Eksi elli. Ve Türk. Kendisi Türk. Speed'le geldi direkt. Büyük ihtimal bugün beni bayağıdır kovalıyor bu. Aynı ismi çünkü e, dün de gördük. Dün de bu ismi gördük.
Modda bekletiyor ya abi. Denk gelmiş.
Dün ben bu ismi gördüm de buraya atlamadı biliyor musun? Başka yerde öldü bu. Anlamadım ha.
Zaten kas set düzmüş öyle gelmiş abi. A K falan.
Bildirdin mi? İnşallah şey Tamam.
Bildirdim de.
Şimdi inşallah puan geri verirler yani.
İnşallah. Yani eksi ellimi geri verirlerse çok mutlu olurum ya. Aşırı yani. Bildirdim. Ya benim tarafımdan banlanması gerekiyor ama.